Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte abonelerinizi arttıracak ve izlenmelerinizi arttıracak yöntemi söyleyeceğim. Çok basit ve programsız arkadaşlar, hemen geçmek istiyorum. Ama geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İlk başta arkadaşlar Google'a giriyorum. Google'da arama butonuma Keyword Tool yazıyorum arkadaşlar. Keyword Tool yazdıktan sonra şöyle bir e, site çıkacak. Sitenin içerisine giriyorum. Daha önceden çektiğiniz bir videonun e, e, abone ol animasyonu hakkında bir şey yazacağım. Şöyle hemen yazayım. Abone ol animasyonu. Şimdi arama diyorum arkadaşlar. Ee, arama dedikten sonra şöyle e, anahtar kelimeler çıkacak arkadaşlar abone ol animasyonu hakkında. E, biz bunları e, kopyalayacağız arkadaşlar. Şöyle burada çarpı seçeneğine basıyorum. Yaklaşık arkadaşlar e, abone ol animasyonumda altmış üç tane e, kelime bulundu. Şimdi Keywords bölümüne basıyorum. Yanındaki kutucuğa bastığımda hepsi tik oluyor. Burada copy bölümü var arkadaşlar. Copy yani kopyalama. Basıyorum, kopyalanıyor. Şimdi arkadaşlar YouTube'un içerisine giriyorum. Kanalımın içerisine giriyorum. Şimdi düzenlemek istediğim video bu. Yanındaki üç noktaya basıyorum. Buradan düzenle bölümüne basıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan e, açıklama bölümünde e, etiketler diyorum. Şöyle iki noktada şey yapıp e, ekrana basılı tutup yapıştır seçeneğine basıyorum. Artık bütün e, etiketlerim oldu. Ama kesinlikle kaydetmeniz gerekiyor. Kaydetmezseniz e, boş olur. Evet, oldu. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Gerçekten iyi sonuçlar aldım. Siz de alabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken, gereken şey e, Google'de ki siteye gireceğiz arkadaşlar. Keyword sitesine. Videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.